Hepinize merhaba, TB Adventures yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hayır.
Yeni bir Diversity bölümü. Ne yapıyoruz? Şey yapıyoruz işte.
Hepinize Hoş geldiniz.
Escape.
Bu bölümde Diversity 2'nin 6. bölümü.
Şimdi buradaki tapınağa gireceğiz. Yürüyün.
Evet.
Ben bunun videosunu <laughs> izledim.
O
Ben de izledim lan. Havan kime?
Söylemem gerekiyordu çünkü bunu eğer videosunu izlemeseydim 6 saat uğraşırız.
Evet.
Söyle.
Şimdi biliyorum, dur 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 dur.
Ne yapacağız?
Aynen.
Şurada aşağı atlayacağız, öleceğiz sonra. Aşağı atlayacağız, öleceğiz. Tamam.
Sonra yol açılacak.
Sonra yol açılacak.
Lan çok biliyorsunuz, bir anlatmasanız.
Şuradaki butona bas.
Evet, tamam.
Bir anlatmasanız.
Silver Pizza. Ya Allah.
Allah Allah, buradaki yolda hiçbir şey olmadan yürüdüğümüz.
Aynen koştum.
Ama bu sefer söyleyeyim, burada da puzzle var ve iğrenç bir puzzle.
<laughs> Biz eziyet çekeceğiz.
Ay.
Buradan sonra ne yaptığımızı unuttum.
Hatırladım. Şuradaki butona basacaksın. Buradan şey yapacaksın, aşağı atlayacaksın.
Of of of.
Return to Hub'a basmayacaksın.
<laughs> Ay Yusuf bilmem ne at kitabı.
Buradan dümdüz rush baby rush.
Aa, ben biliyorum ama şey, en zevkli kısmına gidip orada oynarız.
Ha tamam. Yok oraya.
<laughs> Neresi?
Bilmiyorum nasıl bir yer. Ya spoiler verme.
Tamam, hadi gel şimdi.
Buradan aşağı aynen. Aa, neredendi lan?
Lan neredendi?
Geri zekalı.
Aha şuradan.
Ha buradan çıkacak. Oh hayır, çıkacak yukarı.
Ha aynen yukarı. Tuncer'e boostlayın.
Thanks for the boost. Ana creeper yüzü.
Ha tamam işte.
Hayır bu basma ona, Hub'a gidiyorsun.
Hayır bas.
<laughs> Yalancı var.
Vay ben bas. Oha adam.
Ben bastım geri zekalı.
BCSG taktiği yülo milo çipate. Anladım.
Sola mı dümdüz mü?
Hayır. Hayır oradan değil.
Geri zekalı gel.
Ben
Tuncer bu taraftan gel, bu taraftan.
Gel ya.
Hayır bu taraftan.
Aa!
Tuncer bu taraftan dedim ya, sen nereye gidiyorsun?
<laughs> Ben
Aa, en zevkli kısmı TP atın.
hop aa.
bekle.
Hangi yolu seçiyorsunuz? Ben Lapis Lazuli.
Dur bekle.
Lapis'ten az değil.
Aynen.
Hayır ben Lapis'im.
<laughs>
Herkes farklıya gidecek.
Tabii.
Ama Barış Lapis çok eğlenceli.
Ben Redstone'um, hadi gidin. Hadi.
Emre, hayır ben Redstone'um ya, sen yürü git. Ya oğlum Redstone.
Tamam o zaman ben oldum.
Abi burada ölüyorsun.
Altın çocuk.
Nasıl ölüyor? Baş ölüyorsun orada.
Oo, gold değilim ben. Gold değilim. Sana ihtiyacımız var. Gold'da herkese ihtiyacımız var.
Niye?
Bakalım.
Gold'da ne var abi?
Aa, çok zor. Ben Lapis'im. Değilim, o zaman ben Emerald'ım.
Gold kolay değil mi?
Ben burada ölüyorum.
Ana gold.
Oo, Emerald çok zor.
Ne yapıyorsunuz?
Barış!
Emerald çok zor.
Baş öldüm.
Öldüm.
Valla ben Emerald'dayım.
Abi çok zor. O zaman iyi, o zaman Redstone. Çok zor.
Emerald'da ne yapacağız?
Hı?
Emerald'da ne yapacağız?
Amaç en sonuna gidip bir şey bulmak. Lapis Lazuli bloğu. Ama sen Emerald dersen Emerald bloğu, eğer sen Lapis Lazuli ben de Redstone bloğu bulacağım.
Ben redstone bloğunu almak üzereyim.
Ben şu an Emerald'ı yapıyorum. Emerald çok kolay lan. Bu ne?
Lapis lazuli bitti.
Aa, redstone yapamadım. Çok zor. En sonda öldüm.
Emerald bitti.
Lapis lazuli bitti.
Tamam, ben redstone uğraşayım. Gold'u yap.
Emerald'ı nasıl bitireceğim abi?
Siz ikiniz gold yapmaya çalışın. İkinize ihtiyaç. Çünkü gold çok.
Emerald bitti beyler. E ne yapacağım şimdi Emerald Blue?
Lapis lazuli.
Oradaki Emerald ore'un önüne koyacaksın.
Tamam, onu düşündüm. Gold'a mı gidiyoruz? Yok. Abi Redstone nasıl alıyor?
Ben hiç
Dur bir dakika şimdi ben Barış.
Baş söyler misin nasıl aldığını?
daha almadım.
Oha çok zor lan o.
Yaptım. Aldım. Ruby Crystal. Ruby Ankh.
Abi bu ne zor mu?
Beyler ben şeye gidiyorum o zaman. Lapis var mı? Var.
Lapis dolu lapisi yaptım ben.
Ne kaldı? Altına gel Ersin, altına gel.
Biz altın çocuğuz.
Bekle Ersin, bekle, daha basma. Bassana düğüm, bas kola. Kola bas.
Ersin sen sakın gitme.
Bas.
Oo.
Bas. Abi.
Ben yapıyorum, bas.
Gidin siz.
Bas. Ah.
Çok damage atıyor.
Bas.
Dur dur.
Aa, arada sıkıştım. Öldüm.
Ya bas.
Ay dur Barış sakın canlanma.
Abi öldüm. Düşündüğüm şey mi yapacaksınız?
Evet abi.
Hayır olmaz.
Aynen.
Magic. Hayır, Magic de ölürse canlandığında anda biz de ölürüz. Pressure plate tek atıyor.
Ha.
Hı. Bak.
Bas. Bas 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 bas. Ah!
Oğlum pressure plate'e düştüm ya.
Lapis.
Yaptım. Yaptım beyler, kapı açık. Bu ne abi? Ha, şuna basacağız.
Abi. Bekle, sakın koşma.
Oo. Barış sen bas, sen bas, bas deyince bekle, ben bas deyince bas.
Aa, arada sıkıştım.
<laughs> Al işte ya.
Aa, yaşıyorum.
Yaptım. Abi şimdi bu merdivenlerden mi ineceğiz?
Evet.
Abi çok sıkıcı. <laughs> Adam direkt yardı aşağıya. Tamam. Oha ne oldu lan?
Geri döndüm.
Şimdi çok zor bir şey gel.
Ha.
Beyler gold'u yaptınız mı?
Evet.
Evet.
Game mode'dan aldınız değil mi?
Hayır.
Hayır.
Piçler. Yerde blok var da.
Yaptım ben. <laughs>
Ne yapacağım abi Tuncer?
Burası nere?
Ne? Evet.
Ya Tuncer sen ha, abi en zor puzzle. Geç oraya.
Ne yapacağız?
Her tarafa geç.
Dur tamam geçiyorum. Ne yapacağız?
Şu düğmeye bas. Bulduğun her düğmeye bas.
Ne?
Bulduğun her düğmeye bas.
Düğme yok.
Etrafta ara.
Ana biliyorum la ben olayı.
Evet çok zor.
Çok ya ezberlediysen basittir.
Abi düğme görmüyorum ben.
Ben ezberleyemedim.
Ben de buranın ama sonunda çok güzel.
Tam iskelet kafalarının orada mı o düğmeler? Ha buldum bir.
Şimdi ilk Illuminati'miz açıldı.
<laughs> Ne yapacağız buna?
Sağa girsin.
Oha burada abi düğmeler çok OP.
Buldum.
Ben bulamıyorum.
Ama ben bastım gerizek.
Ben düğme arayayım da bulamıyorum. Aha buldum.
Bas.
Nerede açıldı? Aha buldum. Bakayım. Tuncer'in totemi bulması lazım.
Totem.
Ne totem?
Totem.
Hangi totem lan?
Totem.
Abi bir tane daha buldum.
Alt tarafı buldum ben. Ben birinci şifreyi buldum.
Ben açtım bir tane daha düğme. Bastım bir şey olmadı.
Dur Barış birinci şifreyi bulmuş.
Barış Barış.
Ben birinci şifreyi buldum. Totemi açman gerek Tuncer.
Bak şurada düğme var.
Ha, hani nerede? Aa, tamam da. Totemi açman gerek.
Totem ne?
Totemi açmak için bir tane daha düğme lazım sana.
Arıyorum.
Beyler bazılarımız ileri, ben geri geri bakacağım.
Aa totem açılmış zaten.
Evet.
Bir tane. Aha bir tane daha buldum.
O zaman ben biliyorum.
Bastım onu.
Abi sen
Bakın. Şeyleri bulun. Kuru kafaları bulun.
Nasıl?
hangi kuru kafa ya?
Mesela benim bulduğum
Ha tamam anladım.
Aa, ben anlamadım.
bu.
Ya kuru kafaların butonları bulacaksın, tamam mı?
Butonlara bastığında böyle şeyler açılacak.
Kuru kafalar. Onun şeklini yapacaksın.
Evet. Mesela benim bulduğum çapraz, Tuncer'in bulduğu böyle.
Başka buton mu var burada? Başka buton mu var?
Hı hı.
Hı, bu değil. Ben şimdi kendi tarafıma gidip bakacağım. Buton var mı diye. Siz de butonu basın.
Buldum, buldum, buldum.
Bas.
Bastım. Al bir.
Bakalım.
Abi şey böyle hafif yan. Dur yapıyorum.
Tamam.
Yapmaya gidiyorum. Çok zor lan bu. Yaptım. Dur şimdi yaptım.
Şimdi şöyle oynarsak olur.
Niye?
Aa alttakini oynamışsınız. Bu böyle.
Hani Barış'ın da izlediği bir bölüm çıktı ya.
Pro ya. E
Tamam. Şimdi şuna bakıyorum.
Atladı.
Şuradaki şalteri indiriyoruz. Sonra şuradan ağzıma...
Abi. Ersin burada sana gel gel gel. En zor yerlerden.
Aa.
Söyle bana.
<laughs>
Söyle bana, ben yapayım.
Gel gel. Gel şimdi hayatında Minecraft'ta hayatta göremeyeceğin bir şeye tanık ol.
Bir dakika ya.
Dur dur sakın.
Minecraft'ta göremeyeceğin bir şeye tanık olacaksın şimdi.
Hı.
TP at.
Geldi.
Arkandayım geri zekalı.
Barış, Tuncer sakın.
Sandığı açma.
Niye?
Sakın.
<laughs> Ne oluyor?
Bak sakın sandığı açma.
Ne oluyor?
Sakın.
Açarsan şey Diamond Sword veriyor da.
Açma.
<laughs> Ne oluyor?
Aynen aç. Ya Diamond şey veriyor işte.
Ha?
Diamond set veriyor. Wool'u veriyor işte.
<laughs> Boş gerçeğini söyle.
Açma.
Wool'u veriyor.
Allah'ım ya. <laughs>
<laughs>
Abi.
Ne yapacağız buna?
İşte ben de burayı bilmiyorum.
Kaçacaksın ondan.
Ben kaç yukarı kaç abi, yukarı kaç.
Bu kısmı bilmiyorum. <laughs> Kapı!
Kapa.
Abi.
Kaç.
Beyler onu orada bırakacaksınız. Gelin. Geçin geçin içeriye.
Hani onu orada bırakacağız Barış, koş. Hayır abi, onu tahta koyacağız, gelin.
Aynen.
Aha.
O mumyaydı doğru ya.
Yok Steve.
Geçir abi, getir.
O mumya.
Tamam deneyelim.
Nerede lan?
Bu da sıkıştı. Gel küçük küçük gel gel gel. Gel. Gel Evil Preacher Steve. Aha.
Ananın kaç.
Barış Steve vs Steve hadi.
Abi tahta bir tane şey olması lazım. Böyle abi Barış, sen onu oyala getirme benim yanıma, ben bir şeyler arayacağım. Ne yaptım?
Tahta hiçbir şey yapmıyor.
Barış sen onu oyala.
Deniyorum.
Ben bir yerlere gittim ya.
Tahta bırak. Öldürüyor beni.
Ben yanlış yerlere gittim, bir dakika. Abi taht ya, ne yapacağız onu?
Bilmiyorum.
Bir şey oldu mu?
Yok oldu.
Ben yaptım.
Ne yaptın?
Ne yaptım?
Butona bastım yok oldu.
He işte ben de burada bir şeyler arıyordum ya.
Yok ettik.
Şart.
İlerleyeceğim buradan tamam.
Hani orada ilerledim.
Aha bir yol buldum.
Abi orası geri gidiyor, TP at bana.
Burası geri gidiyor.
E burada ineceğiz işte.
Biz buradan geldik.
Evet.
Buradan mı gel? Ha.
Evet.
<laughs> Buranın içine etmişler. Abi bu ne şimdi? Onu yok edecektik amacımız. Yok ettik.
Tamam, tahta gidelim. Ya da şurada buton arayın. Kenarlarda butonları arayın.
Abi izlediğim her kanal o butona bas.
Abi yalnız hatırlayın, yeni update'te artık şey de oluyor.
Ne?
Tavanda falan da buton oluyor. O çok kötü olmuş.
İyi. <laughs> Aynen öyle.
Onun chest'ine falan gidelim.
Hayır daha ya ne yapacağım? Aha bir yol buldum. Aha yol buldum.
Hani aha TP Barış Hero.
Ana harbi yol bulmuş çocuk.
<laughs> Adam bulmuş.
O adam bitiriyor.
Ah.
Beyler. Hunger Games taktikleri. Oo.
Sizden hızlıyım.
Bir dakika.
E, ha, kapı. E, en başa geldik. Bitti mi?
Şuraya gidelim. Başladığımız yere gidelim. Yoksa biz onu buradaki başladığımız yere mi götürecektik?
Hayır, imkansız.
Bak şuradaki şeye götürecektik bence.
Nereye?
Bakın.
Orası back to hub.
Back to Hube.
Siz gelmeyin, ben size TP atarım bir şey yoksa.
Bir dakika.
Hı, bir şey yok.
Ya abi ne yapacağız şimdi, oradan çıktık da.
Ben çatıya çıkıyorum.
Geri döndüm. Ne oldu?
Çatıya çıkıyorum da hiçbir şey yok burada.
Tuncer Hero.
Ha, çatıdan bir yere atlama yolu var.
Barış atla. <laughs> Atla.
Beni tutun. Atlayamıyorum. Barikat var, atlayamıyorum.
Abi ne yapacağız?
Bitecekti. Onu yok ettik.
Yetmeyecektik değil mi?
Edecektik abi. Oha, kapattım lan yolu.
Abi.
Abi buton aramamız lazım değil miydi? Onu tahta koyduk. Sonra buton aradık.
<clears throat>
Ya Tuncer basacak diye o butona ya da ben. Yani bitecekti olay.
Tahta koymayacak. Onu lava mı itecektik ki?
Lava ne?
Sandıkların orada lav vardı.
Abi lava kendimiz düşerdik. İtemiyoruz ki, vuramıyoruz ona.
Başka bir şey yok değil mi burada?
Yok. Bu nasıl bir escape ya?
Abi eskisinden daha güzel yapmışlar da anlamadım.
Alt kata in. Burası oraya geliyor. Bütün yollar bir yere çıkıyor ya.
Bu taraf.
Evet arkadaşlar, baş olurken real yaşıyoruz.
Abi bütün en sona bıraktığımız şeyler kısa kısa diye bıraktığımız şeyler en başta yaptıklarımızın 1000 katı daha uzun.
Evet arkadaşlar, birazdan yine game mode yapacağız galiba.
Evet. Fuck you. Fuck you lan. Fuck.
Düğme falan arayın ya.
Kesin buralarda bir yerlerde bir şeyler vardır.
Dun, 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 dun.
Arayın.
Bir dakika.
Ya.
Abi burada niye silverfish'ler var?
Nerede?
En alt katta.
Oha, burada niye silverfish var?
Şurada.
Burada niye silverfish var?
Oha.
Burada niye silverfish var?
Şuraya bak.
Beyler map'in içine ettik. Bence bitirelim burada. Yani artık.
Hayır.
Hayır, sanki olması gereken bir şeymiş gibi hissettiriyor.
Ne? Silverfish.
Öldürün bizi.
Sanki olması gereken bir şeymiş gibi. Öldürmeye çalışın.
Boş.
Abi ya. Şu kenarlardan da yol var. Buraya. Abi her yer bizim.
Şeye çıkıyor.
Onun nikahı ama ya. Ne istiyorsun bizden? Blokları mı kıralım? Abi ana command blokla yol buldum.
Abi. Ana. TP Tuncer Erol.
Arkandayım gerizekalı. Bir gelmeyin abi. Ah.
Ne oluyor?
Bir dakika gelme. Gitme, inmeyin oraya, Ersin TP at.
Ana. Beyler wool'u veriyormuş.
Hı?
Şuna bir basmayın, bir basmayın galiba. Evet, dur. Heh. Evet arkadaşlar, uzun bir çabayla yani oyunun
Bu videonun da sonuna geldik.
Tuncer, orayı sen mi kırdın yoksa kırık mıydı?
içine ederek.
Ha?
Ben kırdım. Neyse beyler, bu videonun da sonuna geldik.
Tuncer. Aynen, hadi bay bay.
Hoşçakalın.